Selamlar arkadaşlar. Bugün yine çok farklı bir girişle bulunmaktayız. Çünkü bugün yine çok farklı bir e, Avatarverse'de bir şey yapacağız. Arkadaşlar işte ben e, önceden tek renk yirmi dört saat işte mavi, pembe vesaire renk oldum. Barbie oldum. Şimdi arkadaşlar ne oluyoruz? Bir günüm, ya bir günüm demeyeyim de karakterim Wednesday olacak. İnşallah benzetebilirim. Hmm, kendime güvenmiyorum. <laughs> Bilmiyorum. İnşallah benzetebiliriz. <coughs> Şimdi başlayalım. Birazcık hastayım ama olsun. Wednesday'in ten rengi en açık ten rengi. Yani beyaz. Yani beyaz değil de daha böyle açık, beyazın açığı. Yani bu renk. Gözleri kısık. Var öyle bir şey göz. Bu şekilde. Siyah değil aslında, kahverengi gözleri. Hiçbir şey umursamıyor. Yani şey, kaşı da böyle olmaz yani. <coughs> Kaşı bence böyle. Bence bence böyle. Bence böyle. Şimdi siyah boyayacağız. Şimdi e, aha buldum. Direkt konuşmadan bulmam peki. Şimdi e, buradan bir şey koymayacağım. Şimdi saçına geçtik. Kahkül var. Saçında kahkül var. Ya bu şekilde olacak. <coughs> Ya bu şekilde olacak. Ya da ya da bu şekilde olacak. İlk bir bunu yapalım. Bunu siyah boyayalım. Çünkü en e, yakışan bence bu olacak. Saçı gözükmüyor. Bunu deneyelim. Bunu deneyelim. Eğer bu olmazsa farklı bir örgü yapacağım. Yani bu oldu. Bir de şunu denemek istiyorum. Yok ya. Şu güzeldi. Evet. Şu anda tam Wednesday'e benzedi ama yine de üstünü yapalım. Üstünü tabii ki de yapacağım. Şimdi bayağı e, şey var. Siyah üstler falan var. O yüzden boyamama gerek yok. Ama onun üstüne uygun bir şey istiyorum. Ya Wednesday daha çok ne giyiyor?
Wednesday'in okul üstüne benzeyen bir üst yapmak istiyorum ama o da çok zor olacak. Nasıl yapalım? Wednesday'i ilk gördüğümüz hali yapalım. Böyle noktalı noktalı şeyleri vardı üstünde. O halini yapalım. O halini ben o hali daha güzel bence. Böyle bir elbise vardı, bu olmaz. Sonracığıma başka başka elbise gibi bir şey yok mu ya? Böyle noktalı noktalı. Hmm, çok kötü oldu. Bu nasıl? Yok ya, bu da güzel değil. Tamam, biz normal e, şey yapalım. Normal giyim halini yapalım. Normal giyim. Mesela bu. Mesela ama bunun üstünde pembe şey var ya. Olmaz. Olmaz. Aa arkadaşlar bu e, gitar çaldığı anı yapalım. O çok güzel. İşte onu yaparım. O çok benzer yani. Mesela onda da böyle upuzun bir şey giyiyordu ama şey değil. Mesela ben gözükmesin diye bu şortu giydireceğim. Sonra üstüne de üstüne de bunu giydireceğim. Benzeyecek şimdi. Çok güzel olacak. Ay, hı. Bu yaptım mesela. Şimdi altına da böyle bir tane etek vardı. Etek giydirsem nasıl olur? Oldu mu? Oldu mu? Oldu mu? Ya böyle olmadı da. Böyle güzel oldu. Evet, bence böyle güzel oldu. Şunu giydirsek nasıl olur? Yok ya, böyle erkeğe benzedi. <laughs> Aynen ya, böyle yapsak bence böyle de güzel. Şimdi eğer çanta varsa çanta takacağım. Wednesday'in çantası var, hiç düşürmediği varmış. Hemen bunu da siyah boyayalım. Hemen hemen siyah boyayalım. Ve harika, muhteşem. Hatta bak e, gitar çaldığı anı yaptığımız için gitar da koyabiliriz. Ama yok ya, böyle güzel. Ayakkabısını değiştirelim. Wednesday bot giyiyor. Ya tipe bak oğlum, çok güzel oldu. Eğer kafasına bir şey koyabiliyorsam böyle şeye benzeyen koyacağım. Öyle bir şey koyacağım. Ee, hmm, eğer yoksa koymayacağım. Çünkü zaten Wednesday'e benzeyecek şey o. Şey. Yok. Ama böyle de bence Wednesday çok güzel. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.